29 Nisan'da Heya adlı şarkının da bulunduğu yeni albümlerini çıkaran IVE grubu albümlerinin tanıtımı için çeşitli programlara katılıyor. Bu programlardan birinde hayranlarının sorduğu soruları cevaplamaya başladılar. Sorulardan biri Wonyoung'a yöneltilen platonik aşk sorusuydu. Wonyoung kelimenin anlamını bildiğini eğlenceli bir şekilde onayladıktan sonra soruyu hayran kitlesi Dive'a çevirerek belki de Dive bana aşıktır şeklinde esprili bir cevap verdi. Wonyoung'un sorudan kaçınma şekli ve hayranlarla kurduğu bu sıcak iletişim netizenler tarafından büyük beğeni topladı. Sadece güzelliği ve yeteneğiyle değil, aynı zamanda zor sorular karşısında verdiği zekice cevaplarla da dikkat çekiyor. IVE üyelerine yöneltilen bir diğer soruysa bir MBC realite şovunda gösterilmesinden beri merak konusu olan yatak odaları ile ilgiliydi. Yujin bu sorunun hayranların yaşadıkları yeri araştırmasına yol açabilecek hassas bir konu olduğunu belirterek konuya nasıl tepki vereceklerini bilemediklerini söyledi. Ardından burası büyük bir sır, hayranlarımızdan özür dileriz diyerek konuyu esprili bir dille kapattı. Netizenler Wonyoung ve Yujin'in sorulara verdiği cevapları ve hayranlarıyla olan sınırlarını net bir şekilde çizmelerini övdü. IVE üyelerinin Dive'a yakın olmalarına rağmen özel hayatlarının mahremiyetine önem vermeleri takdir topladı. Peki sizler bu grup hakkında ne düşünüyorsunuz? Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.